Kelimeler var içinde söylenmiş, söylenememiş, yaşanmış, yaşanamamış, gün geçtikçe çoğalmış, azalmış, taşmış, akmış, akmış. Kelimeler, kelimeler, kelimeler,
Kelime taciri. Kelime taciri. Kelime taciri.
Bölüm 2. GSF'li olmak. Isparta'dayım. Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü Dramatik Yazarlık Programı'nın sınavına 3. girişimdeyim. Kafamda deli sorular. Acaba bu yılda kazanamazsam dekor tasarımdan mı sınava girsem gibi şeyler düşünüyorum. Ama o yıl kazanma ihtimalim yüksek. Bol bol oynayarak geçirdiğim 3 yılda yazmaya da oldukça vakit ayırdım ve sınav sisteminin işleyişine de iyice aşina olmuştum. İçim rahat, oldukça hazırım. Olmasa da sorun etmeyecek bir noktaya da ulaşmışım. GSF sınav sisteminde dilerseniz birkaç alanda sınava girebiliyorsunuz o zamanlar. Hala öyle mi bilmiyorum sistem. Yani sınav kayıt ücretini ödeyip hem yazarlık hem de oyunculuk sınavına girebiliyorsunuz. Ama ben oyunculuk sınavı kariyerimde, evet bir kariyere dönüşüyordu maalesef. Yeterince yıprandığım için sadece yazarlık sınavına giriyorum. Kaydımı son dakika yaptırabildim. Koridorda ilerlerken birden yıllardır görmediğim Nurhan hocamla karşılaştık. O da beni görünce şok oldu. İbrahim, sen ne geziyorsun burada dedi. Sınava giriyorum hocam. Asıl siz ne geziyorsunuz burada dedim. Burada çalışmaya başladım. Gel gel dedi. Odasına çıktık kahve içmeye. Şaşkınlığımız devam ederken ben buradayım diye mi giriyorsun burada sınava dedi. Hayır hocam, ben de şaşırdım sizi görünce. Burada 3. sınava girişim. Hem zaten oyunculuk değil yazarlık sınavına giriyorum dedim. Hocanın sadece oyunculukta hoca olduğunu düşünerek. Aynı anda 2 sınava girebiliyorsun. Neden oyunculuğa da girmiyorsun dedi. Hocam sürekli sınav kaybetmek yordu artık beni dedim gülümseyerek. Saçmalama, dene en azından hadi deyip beni sınav kayıt odasına sürükledi. Oradaki memur da hocam maalesef kayıtlar kapandı dedi. Ve yeniden odasına çıktık. Hoca da ben de üzülmüştük duruma ama yapacak bir şey de yoktu. Güzel bir sohbetle ve eski günleri yad ederek kapadık günü. Sınav günü geldi, çattı. O yıl 50-100 arası bir başvuru var tahminen yazarlığa ve sadece 5 kişi alınacak. Sınav oyunculuk sınavı gibi aşamalı oluyor. Bir kompozisyon aşaması, bir öykü yazımı, bir de verilen kelimelerden kurgu oluşturuluyor. Son olarak da genel kültür sınavı var. Sınav kağıtlarında isim kısmı katlanıyor ve sınav sonucundan sonra açılmak üzere görevliler tarafından yapıştırılıyor. Tüm sınavlarım iyi geçti. Kaldı ki bir sınav canavarı olarak sıfır gerilmeyle orada öğrenciymişim rahatlığında katıldım sınava. Hatta kompozisyon sınavının hocası sınav öncesi elime sınav aday listesini verdi. Sınav başlayacak, duyuru yok, herkes gelsin dedi. Genelde bunu öğrenciler yapar. Elimde liste bağırarak gezdim bahçede. Sonra sınava girdim. Hoca şaşkın. Sen niye giriyorsun sınava dedi. Ben de adayım dedim. Sen öğrenci değil misin dedi. Henüz değil dedim. Hoca güldü. Bana tanıdık da geldin dedi. Hocam 3. girişim dedim. Bayağı eğlendi bu durumdan hoca. Sınav sırasında adam yanıma yaklaşıp kağıdıma göz attı. Gülerek eğilip bu sene de kazanamazsın dedi. O zaman seneye dedim gülerek.
Yani bayağı keyifli geçmişti sınav. Sınavlar gece yarısına anca açıklandı. Sıfır heyecanla, yine adımı göremem hissiyatıyla kalabalığı yarıp asılan listeye ulaştım. Dördüncü olarak girmiştim sıralamaya göre. İsmimi birkaç defa okumam gerekti inanmam için. Önce kaybedenlere üzülerek sarılıp vedalaştık tanıştıklarımızla. Sonra telefon açıp aileme müjdeyi verdim. Hatta sesimdeki duranlığa karşı babam "Üzülme oğlum, başka zaman kazanırsın" dedi. Kazandım demiş olmama rağmen. Ertesi gün kayıt işleri ve gerekli evrakları öğrenmek için gittim okula. Nurhan hocamla karşılaştık yeniden ve gergin bir şekilde odama gel dedi. Çıktık odasına. "Acaba sen beni hiç mi tanımadın İbrahim?" dedi sinirli bir şekilde. "Anlamadım hocam" dedim. "Ben asla torpil yapmam ama sen sınavda Adana'ya yakın olan Çağ Üniversitesi ile ilgili bir öykü yazıp bana kendini belli etmeye çalıştın" dedi. Hocam, birincisi ben asla torpil beklemem sizden. İkincisi ben Çağ Üniversitesi ile ilgili bir öykü yazmadım. Üçüncüsü yazarlık jürisinde olduğunuzu bile bilmiyordum dedim. Pek inanmasa da öyle olsun deyip kapadı konuyu. Kazanmamın sevinci kursağımda kalmış bir şekilde çıktım odasından. Sonra sınav listesine yeniden göz atıp kazanan diğer adayları soruşturdum. Bir kız dört erkek kazanmıştık sınavı. Naciye ile sınavda tanışmıştık zaten. Onu bulup öykü olarak ne yazdığını sordum. Sonra okulda aynı zamanda el sanatlarında memur olan Mehmet'i buldum. Çağ Üniversitesi öyküsünü onun yazdığını öğrendim. Onu da alıp hocanın odasına gittik. Tabii durumu Mehmet'e anlatmadım direkt. Sohbetvari ilerledi her şey. Hocanın yanına gittik, konuyu açtım ve hocaya Mehmet'in öyküsünden bahsettim. Nurhan Hoca da ben de rahatlamıştık bu gergin karmaşadan. Mehmet'e <laughs> ne alaka Çağ Üniversitesi dedi hoca. Orada sınava mı ne girmiş anlattı sebep sonuç ilişkisini. Ben de üzerimden yük kalkmış olarak çıktım o gün odadan. Nurhan Hoca işine sıkı sıkıya bağlı, disiplinli, çok çalışkan ve başarılı, bir o kadar da dürüst bir hocaydı. Bu anlamda da hep saygı duydum kendisine. Güzel Sanatlar Fakültesi oldukça renkli bir fakülteydi. Sahne sanatları, resim, grafik, el sanatları, tekstil ve müzik gibi alanların iç içe girdiği ortak arkadaşlıklara imkan sağlayan koskoca bir sanat dünyasıydı. Zaten tiyatro eğitiminin kesinlikle en sağlıklı şekilde böyle bir ortamda öğrenilebileceğini düşünüyorum. Tüm sanatların iç içe geçtiği girif bir yapıda anlamını yakalayabilir tiyatro eğitimi. Tabii ne kadar iç içe olabiliyor yine göreceli bir hal maalesef uygulayıcılarından dolayı. Mesela biz sahne sanatları tiyatro bölümü olarak 3 programa ayrılıyorduk. Oyunculuk, yazarlık, sahne tasarımı. Ana derslerimiz ve 1-2 ders dışında tüm dersleri ortak olarak görüyorduk. Ama garip ve sakat bir algı yüzünden oyunculuk okuyan öğrenciler yazarlığı ve sahne tasarımını sınıf arkadaşı olarak görmüyorlardı. Tabii ki bu yorumu kendi sınıfım merkezinde yapıyorum. Belki diğer sınıflarda bu algı kırılmıştır ya da hiç yoktur. Çok bilmiyorum açıkçası. Hatta Nurhan Hoca bizdeki bu algıyı kırmaya çalışmış, bir gezi tertiplemeye çalışıyordu hafta sonu. Oyunculuktan birilerine sınıf arkadaşlarınıza söyleyin demiş planlama yapmak için. Ama tabii ki sahne tasarımına ve yazarlığa söylenmemiş. Hoca da bu duruma çok kızmıştı. Maalesef bu ayrımı ya da algıyı korudu bazı tipler mezun olana kadar.
Açıkçası dürüst olmak gerekirse okulu kazanmayla sanatçı olma arasındaki çok uzun bir yol mesafesi olduğunu en çok oyunculuk okuyanlar anlamıyordu. Kazandıkları anda ben tamamım deyip derslerini aksatıyor, hocalarını sallamıyor ya da onlara isim takarak dalga geçiyor. Hatta birçoğu bu noktada mezun oluyor, o kafayla piyasaya salınıyordu. O yüzden okullu alaylı savaşını da bu kafayla başlatmaları hep ironik gelmiştir bana. Neredeyse devamsızlıktan kalmak üzere mezun olan, yani elle tutulur olarak derslere girmemiş, oyunculuğu anlamamış ve bol dumanlı kafa, bol promilli bünyeyle mezun olan tipler, tiplemeler, diploman yoksa oyuncu değilsin diyerek piyasada fink atıyor maalesef. Bunu bizim okul bağlamında söylemiyorum. Tabii ki aynı zamanda bu bir genellemeye ait gözlemim. Yoksa bunun tam tersi mezun olan istisna güzel arkadaşlar da var. Ki gerek öğrencilik hayatlarında oldukça başarılı, gerekse sonraki kariyerlerinde de harika işlere imza atmış insanlar onlar. Dediğim gibi bahsettiğim bu kötü örnekler 10 kişilik sınıflarda 6-7 kişi aralığında maalesef. Bir dersinde Nurhan Hoca çok güzel bir noktaya değinmişti üniversiteyi tanımlarken. Burası üniversite. Lise ya da lisenin devamı değil. Lisede size bilgi verilmeye çalışılır sadece. Ama burada aldığınız bilgileri üretime dönüştürmeniz beklenir. Üniversitede ezbercilikle bir yere varamazsınız. Öğrenmeli, üretmeli ve ortaya koymalısınız. Burada size yol gösterilir. O yolda ilerlemek size bağlı demişti. Tam da aynı fikirdeydim. Hep eğitime bakışım da bu şekilde şekillendi zamanla. Yani ışık yoksa fotoğraf yoktur mottom böyle oluşmaya başlamıştı. Yol sizi yolcu yapmıyordu. Siz yola çıkınca yolcu olmaya başlıyordunuz. Ve ne kadar yol giderseniz o kadar yolcu oluyordunuz. Yolda durduğunuz anda yolculuk da bitiyordu. Konservatuar ya da GSF'nin yararı kişiseldi. Birçok bilgiye, birçok sanat alanına kolay erişim imkanı sağlıyor ve 4-5 yıl gibi bir sürede sıkıştırılmış bilgileri ayağınıza kadar getiriyordu. Yani algı burada karışıyordu aslında. Bu kolay erişimden, bilgiden faydalanmak da faydalanmamak da kişiseldi. Bu eğitimleri alarak, içine dalarak da kolaylığı faydaya çevirebilmek sizin elinizdeydi. Okulunu okumadan direkt bu işe girişerek, ustalardan öğrenerek, araştırarak, hatta sıkıştırılmış değil, daha geniş kapsamlı bilgilere erişmek de sizin elinizdeydi. Yani iki durumda kişiseldi aslında. Kişiye özel. Avantajları da dezavantajları da vardı. Okulun avantajı her şeyi kolaylıkla sunması, önünüze koymasıydı ki bu çoğu zaman avantajdan dezavantaja dönüşebiliyordu. Kolaycı bilgiyi aklında tutamayan, pekiştiremeyen tiplerin çoğunluğundan dolayı uçup gidiyordu her şey. Neyse, eğitim sistemimizin sorunlarını sabaha kadar konuşabiliriz, tartışabiliriz. Bir eğitimci olmasam da piyasada birçok okuldan mezun kişiyle çalışma fırsatı yakalamış biri olarak bu yorumu yapabiliyorum kendimce. Tartışsak da bir yere varabileceğimden de şüpheliyim açıkçası. O yüzden kişisel hikayeme yeniden dönüyorum izninizle. Evet, sadece kendi alanındaki insanları bir araya sıkıştırmış okullardan farklı olarak GSF tüm sanatçı adaylarını, tüm renkli insanları bir araya koymuş bir fakülteydi. O yüzden ruhsal, zihinsel beslenme açısından oldukça zengindi. Kısa sürede resim bölümünden de müzik bölümünden de iyi arkadaşlıklar edinmiş, dünyamı genişletmeye başlamıştım.
İlk sene yazarlık derslerimizde Eylem Hoca ile kesişti yolumuz. Kalbi temiz, ruhu güzel, çoğu zaman da dert ortaklığı yapmıştı bize. Diğer derslerimizin hocaları da oldukça sıkı, birikimli hocalardı. İlk yıl okul içi oyun yazma yarışmasına denk geldik. Haliyle birinci sınıflar hariç tutulmuştu bu yarışmadan. Ama yine de oyun yazıp katıldım zorla. Tabii ki kazanamadım yarışmayı. Ama okulun gözde yazarlık hocalarından hep ismini duyduğumuz Nil Hoca yanına çağırdı beni. Gittim. Otoriter görünen ama bir o kadar da samimi olan Nil Hoca bir süre süzdü beni. Oyununu okudum. Elbette ki olmamış. Kötüydü. Ama bir ışık var sende. Cesaretinden dolayı da tanışmak istedim dedi. Ve böylece Nil hocamla da güzel bir bağ oluşmuştu aramda. Son seneye kadar yazarlık derslerimize girmese de diğer derslerde kesişti yolumuz. Tüm hocalarım konusunda çok şanslı olduğumu söyleyebilirim GSF hayatımda. Nil Ünlü Aycıl, Evren Nazım Arat, Kubilay Aktolum ve tabii ki Nurhan Tekerek. Yazarlık sınıfımız diğer yazarlık öğrencilerinden farklı olarak biraz büyük bir yaş ortalamasına sahipti. Bu konu da enteresandır aslında. Liseden yeni mezun birinin Shakespeare'i okuması da anlaması da 30'lu yaşlara gelen insanlardan çok farklı oluyor genellemeye vurunca. Yani genç birini elbette ki eğitmek daha kolaydı yaş alan birinden. Ama hayat tecrübesiyle çok özdeş bir alan olduğu için tiyatro bu anlamda da genç biri yanlış anlamaya çok müsait oluyordu her şeyi. Hepsinden öte de bilginin önemli bir ihtiyaç olduğunu kavrayamıyordu. Yani bilgiyi ihtiyaç görmeyen birine bilgi vermeniz de zorlaşıyordu bu durumda. En azından gençken başlaması gerekiyorsa da belki eğitim çok daha erken başlamalı güzel sanatlarda. Ortaokuldan itibaren mesela. Böylece hem bilginin ihtiyaç kısmı öğretilebilir hem de tecrübe dediğimiz şey için bir süreç başlamış olur. Tabii sesli düşünüyorum şu an elbette. Stabil bir fikir değil yani şu an mantıklı geldi. <laughs> Neyse, hikayeme dönersem. Yaşlı yazarlık sınıfı olarak bu anlamda biraz pilot sınıf gibiydik. Beşimizin de birbirimizden farklı bakış açıları, birikimleri olması da güzel bir birliktelik sağlamıştı. İlk seneden sonra aramızdan birinin okul kaydını dondurmasıyla mezuniyete kadar 4 kişi olarak devam ettik eğitimimize. Mehmet, Erhan, ben ve Naciye. Açıkçası bence ideal bir sayıydı 5. Çünkü bizden sonra yazarlık kontenjanını da diğer oyunculuk ve sahne tasarımı gibi 10'a çıkardılar. Oysa bence tüm programlarda sayı 5'e inmeliydi. Hem hocalarla çalışma açısından daha çok vakte ihtiyacımız oluyordu, hem de ortaya koyduğumuz işlerin değerlendirilmesi daha ayrıntılı ve daha verimli oluyordu. İkinci yılıma kadar okul ve Isparta süreci tanıma, anlama, kaynaşmayla geçti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği toplantılarına katıldım birkaç kez boş vakitlerimde. Orada tanıştığım bir arkadaş aracılığıyla da Halk Eğitim Merkezi'nde hoca olma fikri ortaya çıktı. Onun aracılığıyla da başvuru yaptım. O dönem Halk Eğitim'in tiyatro hocası Nimet işi bırakıyordu. Onun yerine ben geçecektim. Nimet de bu duruma aracı olmuştu sağ olsun. Müdürün ikna olması için başvuru dosyası hazırladım. Huyumdur. Hemen hemen çalıştığım her tiyatrodan referans mektubu alırım. Referans mektuplarımı ve CV'mi inceleyince müdür ikna oldu bir şekilde. Tabii dosyamı da kaybettiği için Adana tatilimde çalıştığım herkesten yeniden referans mektubu almak zorunda bıraktı beni. O gün bugündür elbette referanslarımın aslını vermem kimseye. İkinci senemden itibaren Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak uygulamalı tiyatro kursu adı altında temel oyunculuk eğitimleri vermeye başladım ve oyunlar çıkardım. Hafta sonlarım halk eğitimde geçiyordu.
Işıl ışıl çok harika öğrencilerim, oyuncularım oldu. Onlar benden, ben onlardan çok şey öğrendim. Hala dostluğumu sürdürdüğüm kurslarıma katılmış olan, sonra beraber tiyatroda yapmış olduğumuz Ali ve Önder benim için çok değerli insanlar mesela. Tabii ki ismini anmadan geçemeyeceğim Engin, Ahmet, Yeliz, Aytuğ da kurslarıma gelmiş, şu an hala iletişimde olduğum kişiler. İkinci seneden itibaren 2 yıl yazarlık derslerimize Evren Hoca girdi. Üzerimde çok emeği vardır, belki bilmese de kendisi. Hem alanım konusunda onun düşünme şeklini ve sık sık fake atarak bizi sınamasını hem de derslerden sonra sınıf arkadaşım Erhan'la bana bilgisayar ve programlar, torrentler konusunda mini kurs niteliğinde bilgi aktarımını unutamam. Harika bir film arşivi vardır Evren Hoca'nın. Bu arşivcilik bana da bulaşmıştı zamanla. Isparta'da en büyük kişisel etkinliğim film izlemekti zaten. Adana'dayken ara ara ilgimi çeken ve yapmak istediğim fanzincilik orada da yeniden nüksetti ki bu kez harika kalemi olan yazar arkadaşlarım da vardı. Ve sınıf arkadaşlarım Mehmet, Erhan, Naciye ve ben onları ikna etmemle Isparta'nın tahminen ilk fanzinini çıkardık. Birbirimizden farklı kalemlerimiz olduğu için Kopuk ismini koyduk fanzine. Ben hem düzenlemeleri yapıyor hem de basım için fotokopicilerle anlaşıyor. Dağıtım için de dükkanlara, kafelere, kırtasiyelere bırakıyordum dergiyi. Elbette ki parasını da kendi cebimizden ödüyorduk. Hem dergiye yazıyoruz hem de para ödüyoruz diye isyan etse de arada arkadaşlarım her ay olmak üzere bir yıl boyunca dergiyi çıkarmaya devam ettik. Hemen bizim arkamızdan ikinci fanzin olarak çıkan Kuduz Kedi ki resim bölümünden çok sevdiğim arkadaşım Kadir tek başına çıkarıyordu. Benim de okuru olduğum ve hayran olduğum bir dergi olmuştu. Bir süre sonra bunlarla da yetinmeyip halk eğitimdeki öğrencilerimle ve okuldan birkaç arkadaşla birlikte bir kısa film ekibi kurduk. Film nasıl çekilir hiçbir fikrim olmadan tamamen bodoslama daldık kısa film dünyasına. Film nasıl çekilmezi şahsen deneyimleyerek ama çokça da eğlenerek 2-3 tane kısa film çektik. Bu tarz kötü deneyimlerin de hayatımıza, karakterimize inanılmaz katkı sağladığına inanıyorum açıkçası. Ki kurgu, montaj, sinopsis ya da çekim planı gibi şeyleri de az biraz öğrenmemi sağladı bu deneyim süreci. Dramatik yazarlık ya da diğer adıyla metin yazarlığı aslında içinde hareket olan her şeyi yazmayı kapsıyor. Yani bir dans gösterisinden sinemaya, oradan tiyatro ve dizi senaryoları yazmaya ve şu sıralar çok moda olan drama çalışmalarına kadar her şeyi yazmayı kapsıyor temel düzeyde. Yazarlığın okulu mu olur diyen çok tipe denk geldim hayatım boyunca. Oysa metin yazmak planlı, programlı, kurallı olarak matematiksel işleyen bir süreçtir pek bilinmese de. Tabii ki alaylı harika yazarlar da vardır. Oku şart demiyorum yani. Ama büyük kolaylıktır okul. Ülkemizde metin yazarlığına, senaristliğe de zaten pek değer verilmediğini zamanla öğrendim maalesef. Telif vermemek için oyunları çalan tiyatro ekipleri, tiyatrocular da cabası bu mesleğe darbe vuran. Hele ki bir esnaf ağzıyla pazarlık yapanları da var, onlar da ayrı çirkinlikte. Ki bunların tiyatroya yıllarını vermiş tipler ya da okulundan mezun olan insanlar olması da bu durumun ne kadar vahim olduğunun kanıtı. Zamanında Brecht'e sormuşlar, Almanya'da yeni oyun yazarlarını nasıl bu mesleğe teşvik edebiliriz diye. Brecht de Para verin demiş. O yüzden diyorum sanat okullarında zorunlu etik dersi konulmalı. Sınavlara IQ testi eklenmeli. En azından ortalama bir IQ seviyesi olan insanlar alınmalı ve maalesef satış, pazarlama gibi alanları da öğreten bir ders olmalı. Çünkü bu ülkenin sanatçıları hepimiz para işlerini, yani hayatımızı maddi olarak devam ettirme işlerini çok kötü şekilde tecrübe ederek öğreniyoruz. Abi sen şimdilik bedava ya da ucuza yap, bak ileride ya da sonraki işlerde çok para kazanacaksın. Şimdi parayı düşünme bu işte, tamam düşünme, bak beni dinle diyen esnaf ağızlı bir sürü kurt, çakal sanatçının emeğini suistimal etmek için her köşeyi tutmuş maalesef. Ve biz onlarla nasıl baş edeceğimizi bilmiyoruz, bilemiyoruz. Isparta'da günlerim dolu dolu geçiyordu. Şehrin küçüklüğünden mi yoksa dediğim gibi GSF'li olmanın etkisi mi sürekli bir şeyler yapmak istiyordum. Halk eğitim, fanzin, kısa film derken bir de bir arkadaşımın ısrarıyla onların kurmaya çalıştığı tiyatroya yönetmen oldum. Tiyatron isimli bu ekipte daha önce elle tutulur bir tiyatro geçmişi olmayan ama çok yetenekli olan tekstil bölümünden, hatta yanlış anımsamıyorsam makine bölümünden bile öğrenciler vardı. Genel olarak harika insanlardı. Arada bir iki sorunlu tip dışında ekip süperdi. Bir vodvil çıkardık birlikte. Ben de oynadım yönetmenliğimin yanı sıra. Oyunumuz 2-3 kez oynadı Isparta'da kapalı gişe olarak. Tabii organizatörlüğümüzü yapan şahsın esnaflığı yüzünden ekipten kimse, hiçbirimiz para kazanamadık. Baya baya dolandırıldık hatta. Oyuna o dönem tiyatro bölüm başkanı da olmuş Nil hocamı da davet ettim. Sağ olsun beni kırmadı. Oyundan sonra da beğenilerini dile getirip tebrik ederek beni onur etti. Oyunu maalesef gereksiz bir tipin egosundan sıkıldığım ve organizatörün de bizi sürekli dolandırmasından dolayı kaldırdım. Ekibi dağıttım. Ama bundan aylar önce oyunun CD'sini Denizli Uluslararası Festival Komitesi'ne yollamıştım. Oyunun festivale seçildiği haberi geldi. Festivalde oynayacak olan 2-3 Türk ekipten biriydik. Ne dekorumuz ne prova yapacak yerimiz vardı. Oyuncu eksikliğimiz de cabası. Ve hepsini ekibin muhteşem fedakarlıkları ve çevremizin desteğiyle çözüp festivalde her şeye rağmen sahne alıp başarılı bir şekilde altından kalktık. Hatta festival komitesi oyunu yeniden oynamamızı rica etti. Bir de üstüne Azerbaycan ekibi tarafından onların ülkesine davet edildik. Tabii ki hepsini kibarca reddettim. Bazı şartlar el vermiyordu bu duruma. Isparta benim için biraz daha büyüme, harika insanlarla zenginleşme, daha çok öğrenme ve sürekli çabanın şehri olmuştu. Hayatımın en büyük aşkını da en güzel dolu dolu zamanlarında bu şehirde yaşamıştım. Mezun olacağım zaman sevgili Nil hocam okulda kalıp kalmama isteğimi sordu. Akademik kariyerin bana göre olmadığını söyledim. Zaman zaman bu kararımdan çok pişman olsam da yaşamam gereken başka bir hikayem varmış belli ki. Oldukça buruk bir parçamı da orada bırakarak ayrıldım Isparta'dan. Artık yol yedi tepeli ya da yedi belalı kent olan aşkım dediğim İstanbul'a doğru akmaya başlamıştı. Bu üçlemenin son kısmı olan İstanbul'da Olmak podcast'imde buluşmak dileğiyle. Esen kalın.
Kelimeler var içinde söylenmiş, söylenememiş, yaşanmış, yaşanamamış, gün geçtikçe çoğalmış, azalmış, taşmış, akmış, akmış. Kelimeler, kelimeler, kelimeler. Kelimetaciri, kelimetaciri, kelimetaciri.